Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like.
Selam Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın görüşmeyeli, umarım iyisindir, umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte Hank savaşçısının nasıl bin kupa yapıldığını izleyeceğiz. Geçen Hakan yapmıştı, bu sefer de Spookz yaptı. Spookz bakalım Hank'i nasıl oynamış. Hakan'ın maçlarını hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama Hakan genelde haritanın ortasında pozisyon alarak o şekilde hani çok fazla şuna saldırayım buna saldırayım ayağına gitmeden genelde haritanın ortasında durarak gayet rahat bir şekilde kazandı ve bin kupa yapmayı başardı. Bana çok zor olduğunu söyledi. E, mutlaka zorlu maçlar olmuştur. Kesinlikle olmamasına imkan yok zaten. Ama Hakan'ın oyun tarzını görmüştük. Sürekli onu bunu kovalamıyor. Kovalayanları da gördük zaten. Onu bunu kovalayanları Hakan direkt imha ediyordu. O yüzden kendisi base'in ortasında kalıyordu genelde. Bakalım e, şey nasıl oynayacak? Spookz nasıl oynayacak? Maçlarını da hemen şöyle sizlere göstereyim. Yalnız bu arada çok güzel ayarlamış şeyleri. Hiç bakmadım da şimdi şuradan şeyi görüyorum. Sağ üstte birinci maç yazıyor. <laughs> Harika. Ben tam burayı kapattım ki hani böyle e, orada sürekli o kalmasın. Ben zaten biliyorum, şimdi de sizlere de söyleyeceğim. Ama böyle çok güzel ayarlaması benim çok hoşuma gitti. Teşekkür ederiz ona da buradan. Şimdi harita Kaya Savaşı mı? Evet, kesinlikle Kaya Savaşı. Burada çok fazla duvar olduğu için Hank savaşçısı da zaten e, duvar arkası da vurduğu için çok işe yarıyor. Çok çok burada Hank kullanılıyor. Halen daha alınıyordur. Hani vuruşu iki yüz azalmış, canı da bin azalmış olmasına rağmen hala daha bu karakter kullanılacaktır. Ama büyük bir nerf getirdiler. Ee, yani ben geçen e, videoda üvey evlat muamelesi yapılıyor diye söyleyecek, söyledim artık Hank'e ama hani bazı karakterler o kadar e, mekanik olarak iyiler ki mesela bunun duvar arkasından vurması, e, yıldız gücü sayesinde balonun şiştiğinde yüzde seksen şiştiğinde yüzde yirmi daha hızlı gitmesi, bunlar karakteri çok etkili kılıyor. O yüzden hani iki yüz hasarı azalsa ve bin canı azalsa da bu karakter yine oynanmaya devam edecektir bence. Ama diğer yandan savaş topu, duo buralarda biraz daha etkisi düşecektir diye düşünüyorum ama solda halen daha kullanılacaktır bence. İki tane Hank'le bir takım oldular ve o baya baya canını azalttı. Oradan yüzde seksen helal, çok iyi bir kill. Çok iyi bir kill. Ya bu karakter inanılmaz. O en sevdiğim emojiyi kullanıyor. Bu emoji harika. Bayılıyorum ona. Hızlanıyor ya bak. Orada yüzde seksene ulaştığında balonun büyüklüğü yüzde yirmi hızlanıyor. Mükemmel bir şey.
Keşi... Ooo, Keşi'yi sattı. Oh man. Keşi'den bahsetmişti Alp bana. Ama unuttum kim olduğunu. Türk büyük ihtimal. O dişi de gitti. Üf. Abi inanılmaz savaşçı. Çok da güzel oynadı Spookz ilk maçı. Harikaydı gerçekten. Ha buradan alam buradan burada kaybederiz zaten. Emoji de atıyor. <laughs> Ama yine dikkatli oynaması lazım. Ne olur ne olmaz. Hank bu. Bir yükle on yükü de alabilir eğer tutturursa. İlk maçı birinci şekilde bitirdi. Geçişler de koymuş. Vay kral. Sen bunları YouTube kanalına da atabilirsin Spookz. Ben oradan da alabilirim. Hani hiç bana da atmakla uğraşmazsın. Ben direkt senin kanalının linkini koyarım açıklamaya. İkinci maçtayız. Bu sefer solda doğdu. Orada kostümlü bir tane Hank var. Diğerinde de kostüm var. Ha, sprint atarak yürüyerek hani dost olduğunu göstermeye çalışıyor. Şu an gördüğümüz bütün savaşçılar Hank. Aşağıda bir tane Shelly var. Yani burada çok zor ya Hank dışında bir savaşçının kasılması. Hele bu haritada aşırı zor. Baksana oy. Oo çok iyi. Kalkan ve hasar kullanıyor e, Spookz. Kalkan ve hasar gerçekten çok çok iyi. yedi yükü olmuş içeridekinin. Şimdi o da base'de duruyor. Ortada duruyor. O çık, çıkacak mıdır? Çıkmayacaktır büyük ihtimal. Abi de bu savaşçı öyle bir şey ki siz çalının içerisinde doldurduğunuz zaman atışı, eğer sizi biri orada görmüyorsa, çalının içerisinde değilse, bir anda çalının dışındayken görüyorsa o zaman atışınızı fark edebiliyor. Yoksa siz çalının içerisinde o balonu şişirdiğinizde onu görmüyor. Öyle ben öldüm geçen mesela. <laughs> Çalının öyle çok dibinde de değildim. Uzağındaydım. Bir çıktı böyle kocaman balonla. Oo. Danecek arkadaşımız N B A'yi öldürdü. Dansek diye mi okunuyor? Abi bir tane Surge var. Surge gitti. Hank Surge'ü öldürdü. Bak hala içeride. Demek ki bu karakter öyle. Hani balonu sen şişir abi. Balonu şişirdiğini görmesin. Oy! İnanılmaz. İnanılmaz. Shelly gider. Spookz burada bence ikinci olur. Oy çok canı gitti. Çok canı gitti. Spookz ona saldırıyor. Spookz on iki yüklü. Hank'i kesti. Oy inanılmaz. Ya bak. Ne söylüyorduk abi sabah sabahtan beri? Hakan bunu nasıl yapıyordu? İçeride duruyor. Etliye sütlüye karışmıyor. Ama sen gidiyorsun orada Shelly'nin üzerine doğru yürüyorsun. E, abi bak. Bak gitti balonu tutturamadı ya. Ama o tut, tutacaktı o balonu. Nasıl tutmadı? Shelly iki tane süper attı adama. Oradan Spookz da gitti. Bir süper daha. Selamun aleyküm. Hate be.
Ve kalkan aksesuarını da kullanmıyor bu arada Spookz. Tek atacak. Tek atacak. Kaçamaz oradan. Tam bu balondan kaçtım diyelim. Bundan nasıl kaçacaksın? Of. Ay çok tatlı. Geçen söylemişti ya, benim de Hank oynayasım gelmişti. Yine geldi ya. Üçüncü maçtayız. Çok güzeldi ya. Birinci oldu. Oradan o kadar yüklü Hank'i aldı. İşte bak. Tedbirli oynamak ne kadar önemli. Serin kanlı olmanız gerekiyor. Soğukkanlı olmanız lazım. Hemen dalmamanız lazım. Valla güzel. Maç çok iyiydi. Yine Hank görüyorsunuz. İki tane yükü aynı anda vurdu. üç K. Bu sefer ota attı. Güzel. Ha, takım oluyor yolda çünkü. Hiç yana girmemesi lazım. Ya dur ben o yükleri alayım. Seni oradan kışkışlayayım. Öyle yaparsa o ona saldırır, bu ona saldırır. Dışarıdaki şu mazzam gelir, ikisini de öldürür. O yüzden dikkatli olmak lazım. Ama güzel. Ben mesela Hank'i solda oynayabilirim. Gerçekten solo Hank oynayabilirim. Çünkü niye? Bu karakter bir anda satmıyor ya. Diğer karakterlerle zaten takım olmayacağım. Belki böyle solo oynayarak şeyi yapabilirim bir kupa. Tabii bayağı zaman harcamak lazım. Yukarıda bir Janet var görüyorsunuz. Tik Tak Pro. Mazzam'ın yükü doldu. Eyvah gitti. Spookz yükü aldı ve Spookz satılmayacak şu an. Bir anda dışarıya çıktı. Çok iyi be. Bak. Hank'i bile sattılar aralarında. Şu an çıldırıyor çıldırıyor. Guzera. Şimdi çok dışarıda değil. Onu da alacak mı? Oo mis. Süperini de doldurdu bu arada. Az önce dolmuş muydu fark etmedim ama süperi şu anda var. Ve süperi hiç kullandığını da görmedik. Çalının içerisinden gidip e, Dak'a doğru saldırmak istemedi. Çünkü ona doğru saldırsaydı hemen çalının içerisinden çıktı bir anda dedi ki evet ben size düş dostum. Hala sizi satmadım falan. Yalnız şu maymun Surge'ün gözlüğü mü var? Eskiden yoktu. Güncelleme mi geldi ona? Fark etmemişim bile. Gitti bu sefer muazzam gitti. Dak aşağıda. yedi yük. Çok iyi vurdu be. Şu an mesela göremiyor şeyi. Oo, işte base'in içinde durmak, orta durmak ne kadar iyi. Üçüncü maçta bu şekilde bitti. otuz rütbe maçı. Şöyle de yazmış zaten. Allah'ına kurban. Hatta otuz rütbe maçı olduğu iyi gözüksün. Ben kendimi şöyle aşağıya alayım.
iki iki oldu. Primo var. Primo'yu ilk defa gördüm bu şeyde. Bu videoda. Bak hızlanacak. Hank hızlanacak. Hızlandı. Of. Of. Oo, Spookz ne güzel sattın. Oha. Ya demek ki satabiliyor mu süperi dolduğunda? Ben satamıyor, satamıyor diyorum, diyordum. Meğersem satabiliyormuş. Çünkü süper atıyor ya bir an. Zaten bu güncellemeden önce ya. Süperi çok fazla hasar veriyor ya rakibin içine girince. Artık öyle bir şey yok. Artık o kadar hasar vermiyor. O yüzden bundan sonra yeni güncellemede bunu nasıl yaparlar? Hala daha süperle içeri girip satabilirler mi bilmiyorum. Ama önceden de satılıyormuş gerçekten. Ben normal atışla falan satamayacaklarını düşünüyordum. Ama süperle baya baya satıyorlarmış. Ems gittim be. Ems şimdi görmedi ya oradaki şeyi. Biraz hastayım bu arada, kusura bakmayın. Seste bir problem var mı bilmiyorum. Arada bir burnumu çekiyorum. Oo, o da gitti. Çalın içerisinde gözükmüyor ya atış. Ya inanılmaz hile gibi karakter ya. Ben maçları çok beğendim. Maçlar çok iyi gerçekten. Ve e, Spookz Hakan'a göre daha agresif oynuyor. Daha fazla satıyor. Yani daha fazla risk alarak oynuyor ama bunu da bir şekilde başarıyor. Aa gitti. Adam gitti. Bu sefer Spookz darlamaya başladı. Oo artık. Spookz o menzili o kadar iyi çözmüş ki. O kadar iyi çözmüş ki. Ya mahvetti ya oyuncuları. Süper. bin altı kupa. Gördüğünüz gibi savaş günlüğünü açıyor. Şimdi kimler gelmiş bakalım. Bir geri, bir geri alayım hatta. Hah. dokuz yüz seksen üç kendisi. dokuz yüz yetmiş bir, dokuz yüz bir. dokuz yüz seksen iki, dokuz yüz doksan üç Brock. dokuz yüz yetmiş dokuz kendisi. sekiz yüz otuz sekiz. Bu maça bakın. dokuz, sekiz yüz yetmiş beş, dokuz yüz yetmiş üç, dokuz yüz elli dört, dokuz yüz yetmiş bir, dokuz yüz otuz altı. Of çok fena. Bir K üstü var. Bakın. Bir K üstü bas. Birinci olmuş. Burada beşinci olmuş. Birinci dokuz yüz altmış altı. dokuz yüz seksen bir. dokuz yüz elli üç. Bak bu sefer de Keishi birinci olmuş. Bak o maç yok burada. Of. Of. Bir sürü dokuz yüz. Bir de öyle bir şey ki solda artık isim gözüküyor ya. Aa bin on bir az önceki çocuk yine gelmiş. Bakın isim gözüktüğü için dikkatli olmak lazım.
Bak Mazda'mı gör. Bak Xek Solo. İkinci olmuş. bin on sekiz Tatanos. Thanatos. Oha. Resul değil mi bu çocuk? Resul. Selam dostum. Bak sen de böyle maçlar oynuyor musun? Sen de gönderebilirsin. Seninkileri de paylaşabiliriz. Herkesin oyun tarzı farklı ve güzel oldu Spox'un maçlarınızı izle-, izlemek. Hakan daha tedbirli oynayarak bir K yaptı. Spox da tedbirli oynuyor ama böyle çok iyi ayarlıyor birini sat. Yani birini satmak için çok iyi ank oluyor. O yüzden onu çok beğendim. Evet, videolukta bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Maçlar benim çok hoşuma gitti. Maçlar gerçekten çok güzeldi. Ee, umarım bundan sonraki videolarda yine aynı bu şekilde devam eder. Her gün video atmaya devam ediyoruz. Her gün saat sekizde yayınımız var. Yayınlara da katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki video yayınlarda görüşürüz hepiniz. Hoşçakalın.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. You just make it up, 'cause reality will never be good.